Ya sen zaten o frekansa titreşirsen, ne kadar dengeli ve temiz titreşirsen sen parlak, pırıldaklı, enerjin yüksek. Zaten o yüksek enerjiye uyumlandığın için o istediğin para, pul, şan, şöhret, örnek veriyorum.
Evet.
Muhteşem kız kardeş, muhteşem anne sana gelecek. Çünkü sen seni dönüştürmeden Beyza'cığım, karşındaki olayların dönüşmesi olasılıksız. Olasılıksız. Yani sen kabule, gönüle, gönüllü olmaya, hani ne diyeyim, güvenmeye geçtiğin anda senin frekansın değiştiği için otomatikman karşındaki frekans senle mayalanıyor. Bak senle mayalanıyor. Bütün ev halkı değişiyor. Bırak ev halkının değişmesini. Sende titreşim değiştiği için belki de o kişiler hayatından çıkıyor. Yerine daha yüksek frekanslı öbür kişiler gelmeye başlıyor. Ve hastalıksız bir şey var mı? Var. Ben dün benim evimde 13-15 arkadaştık. Yani bu şey değil. Yani bir normal toplantı. Yani öyle paralı pullu değil.
Çok güzel.
Kendi arkadaşlarımın içerisinde işte hacamatlar yaptık, sülükler yaptık, sohbetler ettik. İçimizde bir tane hasta yok. Elhamdülillah. Mesela benim etrafımda hiç hasta olan bir arkadaşım yok. Çok ilginç değil mi?
Aa, o da önemli.
Herkes manada bir şeyle çalışıyor.
Aa, çok güzel bir şey. Ya eminim seyreden herkes benim gibi böyle bir açılımlar yaşıyordur herhalde. Yani etrafınızda evet bir düşününce şimdi böyle çok başım ağrıyor, gözüm ağrıyor, başıma şu geldi, öyle oldu, böyle oldu. Çoksa demek bunun da bir anlamı var.
Tabii çünkü sen o frekansa titreşiyorsun. Senin layık olduğun, hak ettiğin arkadaşlık seviyesi orası. Ya da koca seviyesi, ya da iş seviyesi, ya da para seviyesi. Ne adına ne söylersen. Adına nasıl istersen ama benim etrafımda bana hani danışanlarımdan bahsetmiyorum.
Evet, tabii ki.
Burası başka bir şey. Kendi sosyal çevremdeki dostlarımın hiçbirinde şey yok. Kıçım, başım, belim, oram, buram, karaciğerim, safra kesem diye bir durum yok. Ha, hepimiz hayatımızda bir şeyler yaşıyor muyuz? Kızıyla bir olay oluyor, annesiyle bir olay oluyor. Onlardan bahsetmiyorum. O Alzheimer'la annesine bakıyor, öbürü bilmem başka bir şey yapıyor. Ya da bir boşanma süreci oluyor, bir evlenme süreci. Bunlarla ilgili bir şey demiyorum. Fakat bireysel olarak benim çevrem, kendi arkadaş, böyle yakın çevremdeki 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 12 kişi grubumda şey yok. Hastalık yok. Çok ilginç değil mi?
Onun yerine bir araya geldiğimizde sohbetlerimiz işte şunun böyle bir yeni karışım buldum, onu yaptım. Yeni geçen gün konuşuyorum işte ben ne onun adı? Bal, sarımsak, limon karıştırdım. Mesela kan ve damarlar için çok iyi, damar açıcı.
Hı.
Böyle 10 tane 10 baş sarımsağı ezdim.
Vallahi.
İşte bir 660 cc kavanoz düşün yani.
Hı.
Ben çünkü benim ölçüm yok. Hani onun şurasına kadar onu doldurdum. Sonra 10 tane limon sıktım içine. Üstüne de böyle balı kapattım. Karanlığa koydum. 7 gün 10 gün bekledim. Sabah akşam birer çay kaşığı yiyeceğim mesela. Bunlar atla deve işler değil. Ve bunları yaptığında zaten bütün kan yapısı değişiyor. Bak, kanın yapısı temizse beyne daha çok oksijen gidiyor. Beyne daha çok oksijen gidince ne oluyor? Sen daha dinçsin zaten.
Enerji.
Ferahsın. Bakış açın değişiyor. Sen bakış açını değiştirmeden, benim çünkü bazen dalga geçerler benimle. Özellikle hani danışan çevresinde bir şey söylediğinde hep derim ki kime göre neye göre? Yani sen bana diyorsun bunu da hani kime göre neye göre? Kocam beni aldatıyor. Yani belki de başka bir şey var orada. Bilmiyoruz. Yani yaşanan her olayda altta muhakkak bir şey var. Muhakkak bir şey var. Sen aldatılmayı, Allah desin böyle dediğim için bunu lafımı geri aldım buradan. Şimdi hani tepki çekmeme gerek yok. Ancak demek istediğim şu. Hepimiz aslında kendi ağzımızla ya konuşarak ya yiyerek, yediğimiz gıdayla ya da konuştuğumuz sözlerle bu yaşantımızı, içinde bulunduğumuz hali biz kendimiz oluşturuyoruz.
Hı.
Ve aslında suçlanacak hiç kimse yok ve hiçbir yer yok. Ha, benim başıma bir olay geldi. Ben para enerjisinde belki de Türkiye'nin en iyisiyim. O kadar iyiyim yani ben o kadar. O kadar iyi. Ama başıma bir olay geldi. İnanamazsın, inanamazsın. Şoka girdim.
Aa.
Daha yeni bu yaz. <laughs> Yani çok absürt bir durumum oldu. Allah Allah dedim ve salisesiyle buldum. Bak salisesiyle buldum neden başıma geldiğini. Çünkü bir yerde bir laf etmiştim. Ettiğim lafın karşılığı bana eksi para olarak döndü. Süper.
Hı hı.
Çünkü şimdi sen diyorsun ki bana, Çağla'cığım bana bir destek ver, bir bilmem ne yapalım diyorsun. Ben de olur ya diyorum. Sen diyorsun ki kaç para istiyorsun? Ben ki ya Beyza'cığım ya ben seni seviyorum, bedava da yaparım. Bedava da yaparım lafını hatırladığım için zaten bir sıkıntı çıkmadı.
Veya tekrarlanır mıydı?
Hatırlamasaydım Allah Allah ne oldu diyecektim. Şimdi bu ha?
Anlayana kadar tekrarlanırdı değil mi o? Evet.
Tabii canım tekrarlanırdı. Yani şimdi ben sana bir laf ediyorum. O lafın karşılığında sistem bana onun karşılığını veriyor. Diyorum ki sana bedavaya yaparım.
Tamam. Ondan sonra sen istiyorsun o işi ya da sen değil bir başkası istiyor. Ondan sonra diyorum ki param nerede? O da diyor ki demiyor tabii. Bir şey de hani ben param nerede demiyorum zaten. Hani param nerede diye kendime soruyorum. Yani bir hata var burada. Neden oldu? Ben hani enerjide böyle bir şey çalışmam. Hani yok ben koskoca Çağla Yüksel'im falan ama sistem diyor ki sen o koskoca Çağla Yüksel daha olamadın. Olmak için şeyi öğreneceksin. Ağzından çıkanı bir kere daha kulağın duysun. Ağzından çıkanları hatırlarsak biz hepimiz, senin dirseğin için de geçerli bu arada.
Ya.
Dirseği de yapan sensin.
Söz vücut bulur.
Tabii.
Sözü aklıma geldi şimdi. Yani söyle çıktığı anda ağzından hani vücut bulur. Mutlaka bir karşılığı olacak onun.
Muhakkak, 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 muhakkak. Sistem çünkü sorduğunu herhangi bir soruya, söylediğini herhangi bir lafa, 40 sene sonra bile olsa bak 40 sene benim başıma geldi ya 40 sene sonra karşına çıkıyor. Karşına çıkıyor, çıkmaması olasılıksız muhakkak geliyor. Şimdi derler ki işte o kadar kötülük yapıyor, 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 yapıyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Öyle bir şey yok. Oluyor, oluyor sadece olduğunun zamanını sen bilmiyorsun. Bir atasözü var. Zamana vakit lazım diye ya da vakte zaman lazım.
Evet.
İkisinden bir tanesi hatırlamıyorum. İkisinden bir. Fakat ya şu anda gökyüzü nasıl biliyor musun Beyza Hakan? O kadar muhteşem bir durumdaki. Muhteşemliğin ötesinin ötesinde.
Gökyüzünü de mi okuyorsun? Yani insanla gökyüzünün etkileşimini takip ediyorsun ama değil mi?
Ama zaten tabii. Yani şöyle benim gibi bir şey yapabilmek için astrolojiyi bilmek zorundasın.
Hı hı. Harikasın.
Numerolojiyi bilmek zorundasın. Yani ben çünkü rakamlarla da çalışıyorum. Bir yerden yakalayamazsam öbüründen, hani her taraftan bir yerden çalışıyorum. Harflerin enerjisini, hani bu hurafe bilimler mi diyeceğim, ezoterik bilgiler mi diyeceğim, adına ne dersen bunları
Ben kadim bilgiler diyorum ve çok da seviyorum. Anlamıyorum ama dinlemeyi çok seviyorum.
kadim, muhteşem o kadim bilgileri bilmeden bu benim yaptığım yorumları yapabilmek çok kolay değil. Çünkü bu da benim artık yıllarımın, çünkü bir okulu yok bu işin.
Evet.
Yılların tecrübesiyle bak şimdi gökyüzü, herkes çıkıyor diyor ki felaket üstüne felaket, orada kare var, orada o var, patlamalar olacak, o olacak, bu olacak, ekonomik kriz, dolar artacak, bilmem ne olacak.
Kuraklık.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi bu onların baktığı yer. Bu onların baktığı yer. Benim baktığım başka bir yer var. Gökyüzü şu anda, hani gökyüzündeki yıldızlar mı, gezegenler mi diyeyim, herkesi öyle bir sıkıştırıyor ki Herkes kendi özünü bulacak. Özünü bulacak. Kimisi öpe öpe bulacak. Kimisi öpe öpe bulacak. Yani o negatiflik dediğin her şey aslında seni buraya varoluş amacında geldiğin amaca yöneltmek için. Eğer sen yolunu kaybettin de kibirdeysen, yolunu kaybettin de hırstaysan, yolunu kaybettin de açgözlülükteysen, yolunu kaybettin de öfkede, nefrette, kinde, hasette dolanıyorsan oralar düzenlenecek. Ama sen zaten kabul bilincin içindeysen, zaten sisteme güvenerek vardır bir hikmeti diyorsan bütün olanların, orada zaten frekansın daha başka bir mertebeye geçecek. Benim tercih ettiğim yer diğer taraf. Dolayısıyla gökyüzünü benim bakış açım muhteşem gösteriyor. Ne kadar negatif de dense o negatifin insanlığa yansıması muhteşem ötesi. Çünkü dikkat et, yani şöyle, yani eski bütün uygarlıklara bak, bütün insanoğlunun yapısına bak. Zenginleştikçe, şimdi azgınlık gelmiş demek istemiyorum. Ama azgınlık kelimesini de hani bir tanımlama, anlam yükleme de yapmak istemiyorum. Çünkü anlam yüklediğin her şey sonra yolsu elektrik olarak sana geliyor.
Evet.
Fakat sisteme baktığında ben kendi etrafımda hani gözlemlediğim o kadar büyük bir israf vardı ki. Nasıl israf? Her taraf israf, israf, tabaklarda yemekler atılıyor.
Evet.
O otellerde alınıyor, atılıyor, o oluyor, bu oluyor. Kıtlık mı gelecek? Diyorum ki ben gelsin, gelsin. Çünkü zaten israf etmeyene kıtlık dokunmayacak. Dokunmayacak. Sendeki çok zenginsin. Bir kamyon pirinç alacaksın. Stoklayacaksın ya. İddia ediyorum sana bak, iddia ediyorum o kadar. Allah izin verirse. O bir kamyon pirincin kurtlanacak, sen gene yiyemeyeceksin.
Harikasın.
Şu anda bak 7 senesi bu sene, 2023 senesi. İlahi adaletin, ruhsal bilincin, anlam yüklemenin, yüklediğin anlamları anlamlandırmanın senesi. 2019 bitti. 20, 21, 22 hazırlık süreci böyle bir kasis gibi düşün. Dikkat et, 2019 ve o aralarda ne kadar çok ölüm oldu.
Evet.
2020'de, 2023'te ölüm senesi. Ama ölüm dediğin hakka yürüyor zaten. Çünkü 3. boyuttan 5. boyuta geçti. Başka bir boyuta geçti dünya. Dünya ile, dünyanın enerjisiyle uyumlu olanlar devam edecek. Öbürleri eğer varsa reenkarnasyon bir daha gelecek gidecek. Fakat şu olacak eninde sonunda. Ama bu sene, ama 100 sene, ama 1000 sene, ama 3000 sene. Herkes, hepimiz insansı olmaktan insan formatına geçeceğiz. Ben geçtim demiyorum bu arada. Geçtiğimde zaten burada olmama gerek kalmıyor. O zaman hakka yürüyorum. Orası da başka başka bir alemde, başka bir boyutta, başka bir şeye çalışıyorum.
Mezuniyet zamanı geliyor o zaman.
Yani kimin ne zaman mezun olacağını bilmiyoruz. Ya da belki de alttan dersin kalacak. Alttan dersin kalacak. Başka bir alemde tekrar sınavlanacaksın. Çünkü benim baktığım yer o kadar ilginç ki bu beden okumalardan ve bu hastalıklardan geldik ama o geldiğimiz yerlere baktığında aslında buranın metaverse yapıyorlar ya şimdi, yok gözlük taktı onu yaptı bilmem ne olduğunu gördü ya, burası zaten öyle. Yani metaverse'ün rüyanın içine rüya koydular. Uyandığını zannedenler o rüyayı görecek. Ben zaten rüyadayım burada. Yani bak hayatına Beyza Hakan ya. Çağla Yüksel bakıyor ara sıra. Git çocukluğuna gel buraya. Nerelerden geçtim? Ya ben var ya, benim intihar teşebbüslerim falan var. Acılar, sancılar, aldatılmalar, ihanetler, dolandırılmalar. Ve bütün bunların yanında da çok mutlu böyle keyifli, aşklı, paralı olduğum yıllar var. Hepsi var. Hepsi geçti. Baksana bugün şu bir telefon ekranından seninle oturup konuşma yapıyorum.
Ya. Çok başka bir, bütün o deneyimlerin sonucunda çok başka bir Çağla da olabilirdi.
Halbuki dün
Ama bu muhteşem Çağla olmuş. Yani bu burada bir durup düşünmek lazım. Öteki türlüsü de olabilirdi ama evet.
ama hepimiz için geçerli bu. Yani mesela dün 10 tane 15 tane arkadaşımla buradaydım. Burada şimdi tek başımayım.
Evet.
Tek başıma değilim, senleyim. Orada belki de 1000 tane aşk dostu daha seyrediyor bizi. Yani kuş misali o kadar ilginç bir dönemin farkındalığındayız ki. Öyle ya, inşallah bak birkaç yayın sonra ben şimdi Marmaris'e gideceğim. Denizin üstünde olmak çok iyi geliyor bana biliyorsun. Tekne mekne. Orada daha da böyle bir aydınlanma halleri geliyor. Orada da şeyleri anlatayım. Ne onun adı? Aslında bu beden de yok. Bu da daha bir aşama.
Evet.
Hani bir sonraki hani vardır ya next.
Ha, bedeni konuşurken şimdi tabii bir şey daha, bir kapı daha açıldı bize. Bu beden de yok. Ya.
Aslında yok zaten. Biz fizik dünyaya bu kadar tutunduğumuz için o hastalıklar ve konular ve durumlar ve olaylar var.